İbrahim abi duydum abi. Geçmiş olsun.
Sağ ol gözüm.
Sen niye değilsin yanında?
Olamıyorum ben yanında. Gitmemem gerek. Sana ne oldu? Dövdüler mi lan?
Ya, yok Bilal abi. Ya şey... Bana para lazım. Anneme vereceğim. Ya yok öyle değil.
Ne, nasıl?
İş ver bana. Çalışırım yani, yanına al beni. Ne iş olursa yaparım.
Ah, bu senin, bu benim. Tamam, işte vereceğim lan, al. Bak şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Benim peşimde bir adam var. Sen şimdi mahalleyi turluyorsun, kahveye maveye bakıyorsun. Öyle tanımadığın antik kuntik bir herif görürsen hemen koşup bana haber ediyorsun.
Yalanla iş vermiyorsun değil mi?
Lan ne yalandan iş vereceğim, canımı emanet ediyorum. Bu da avans işte. Çalış, hak et. Hadi yürü. Hoca.
Bilal çabuk buraya gel.
No, İbo'ya bir şey mi oldu?
Benim eve gel çabuk. Hemen.
Hoca! Hoca aç, ben geldim. Ne oldu?
Geç de bak.
Bu ne hoca? Kim ne ister senden?
Benden değil Bilal. Senden.
Seni de öldüreceğim Bilal. Zeki'yi öldürdüğüm gibi. Cebrail.
Cebrail. Ha? Kardeşimi öldüren adam Cebrail'e. Cebrail.
Gazanfer ha?
Öldüreceğim ben bu adamı, öldüreceğim.
Ne oldu yine, kimi öldürüyorsun?
Bu Cebrail denen kardeşimizi vuran, Zeki'yi vurmuş. Bir de bana not bırakmış. Hocanın evini ortalığı talan etmiş.
Damat? Bir şey yapmış mı damata?
İyi, iyi. Hoca iyi, bir şey yok. Şerif. Allah rızası için bak. Ya ben bir çete kurayım. Kainatı dar edeyim bu heriflere. Bir izin ver bana hadi.
Hayır, şey var orada.
Ney?
Yok, orası karışık şimdi, olmaz.
Ya kardeşimizi öldürmüş bu herif.
Hayır dedim Sarı. Duydum ben bu Cebrail'i, tehlikeli çok. Saklanacaksın.
Şerif.
Söz verdin. Affedeyim istiyorsan hiçbir şey yapmayacaksın. Söz verdin.
Tamam, tamam. Tamam. Tamam.
İrfan, dikkat et, araştırıyorlar dünkü olayı ha. Hı? İbrahim atlatmış. Yaşayacak neyse ki.
Neyse ki derken, hayırdır Gazanfer? İnsafa mı geliyorsun, ne oluyor?
Ulan hakikaten takozsun İrfan. Anlamıyor musun? İbrahim zayıf halka. Yaşarsa onu konuşturacağım işte. Hesap yapıyorum yani. Anlamazsın ama sen. Tamam, onun için şimdi sen beni dinle. Neydi senin o gerizekalı manyak? Onu sal Bilal'in peşine.
Cebrail. Saldım bile. Biz de bazı şeyleri hesap edebiliyormuşuz demek ki. Hani Bilal'e bir şey yapma diyordun. Ne oldu, üçüncüyü öğrenecektin.
Bunlardan birine bir şey oldu mu ötekisi atıyor ortalığa kendini kardeşim diye. Anladım, Bilal'i akladık mı çıkacak üçüncü işte. Yalnız Cebrail'e söyle. Son bir konuşacağım Bilal'le. Hazırlığını yapsın ama beklesin.
Aga sen ne yapıyorsun hastane?
Korkma, memur bıraktım. Sen burada böyle ne yapıyorsun? Daha kolay sıksınlar kafana diye mi?
Ha, bildin on.
Bilal, ne yapıyorsun sen burada? Hı? Benim tanıdığım Bilal böyle adam değildi. Bir şey yapardın sen.
Toplardı kendine mahalleden bir teşkilat, değil mi? Ama söz verdik bir kere.
Kime?
Kardeşime.
Kime oğlum işte? Dün ben yanındayken arayan çocuk mu?
Ya tamam, kurcalama orayı. Söz verdik işte. Bugün böyle. Tek başına gibi hiçbir şey yapmadan oturacağım burada.
Biz neciyiz?
Harbi güzel adam çıktın sen ha.
O zaman bana müsaade. Ya Bilal. Sen de fena adam değilsin. Hani var ya bir laf. Belki başka hayatta.
O ne be?
Boş ver, takma kafana.